Zeliha, sana araba ayarladım. Artık seni yayan düğüne götürmeyeceğim. Taş gibi. Nasıl? Beğendin mi?
Ayarladığın araba da bu mu Mehmet? Şuna bak hele, nenemin zamanından kalma. Vallahi yolda kalır bu Mehmet, rezil eder bizi.
La yok ağam yok, ne yolda kalıcı ya, kalmaz. Taş gibi araba ya. Zehir ya bildiğin.
Hemen düğün salonunun önünde duramam Mehmet bundan. Az beride dursun. Tam yere gidek kara yerin dibine olsun.
Zeliha istop etti bu.
Ben sana dedim tamam. Araba dedim bizi yolda koru Mehmet dedim. Senin her işin böyle yorum Mehmet. Her işin.
E sen biniken bir kere böyle dua eden bilmedin ki. Soklana soklana bindin. Kalır abi böyle. Kudumsuzsun oğlum. Her işin böyle senin. Dur ben bizim arkadaş var onu arayayım da. Gelsin alsın bari bizi.
Abi arabayı nereye götürüyoruz?
Esas benim aklımda götürüp bu arabayı bir gölete atma vardı arvattan beraber. Ya siz her şeyi kurtarabilir misiniz kardeşim böyle?
Abi evvelallah her şeyi kurtarırız.
Yani beni de bu arvattan kurtarabilir misiniz?
Yok abi kurbanım, o kadarını yapamıyoruz ya.
Esas bana lazım olan sizde yokmuş. Yer gide gele sanayiye gidelim.